Sizlerle bu videoda tekamülün başlangıcı olarak özetleyebileceğimiz niyet, gayret, cesaret üçlüsünü kendi tekamül sürecim üzerinden konuşacağız. Bu tarihler neyi simgeliyor sorusu akla gelmiş olabilir. 3 Mayıs 2017 tarihinden başlayalım. Benim için 3 Mayıs 2017 tarihi niyet sürecimin başlangıcını ifade ediyor. Tam da La Tahzen şiirinde söylendiği gibi her şeyin üzerime gelip de beni dayanamayacağım bir noktaya getirdiği tarihti 3 Mayıs 2017. Hayatımın farklı alanlarında farklı kişilerle benzer sorunları yaşadığım bir dönemdi. O tarihten sonra ben kimim, ne için buradayım sorularını sormaya başlayıp kendimi tanıma yolculuğuna çıkmaya niyetlenmiştim. Bu sürecin devamında niyetim doğrultusunda çaba göstermem gerektiğini ve benimle benzer sorunu yaşayan insanlara faydalı olabileceğimi düşündüm. 14 Ocak 2018 tarihinde de YouTube'dan ilk videomu paylaştım. Gelişimimi sağlamak, tekamülümü ilerletmek için yola çıkmıştım. Bu yolda da karşıma şu an rehber olarak gördüğüm enneagram çıktı. Şu an koçluk ve enneagramla ilgili eğitimlerime devam ediyorum. Şüphesiz ki enneagram tekamülüme ivme kazandırdı. Bu gelişmenin devamında da şunu biliyorum ki tekamülümü geliştirdiğim oranda başkalarına da faydalı olabileceğim. Bu arada bana çok değerli bilgiler kattığını düşündüğüm ve öğrenme sürecimin durduğunu anladığımda da yarıda bıraktığım bir sosyoloji yüksek lisans dönemim oldu. Yükleniyor yazan kısım cesaret konusunda devam eden bir süreç olduğunu da gösteriyor aslında. Uygun zaman ve koşullar bir araya geldiğinde de ona da uygun bir tarih ekleyebiliriz. Kısaca toparlayacak olursak olumsuzluklara odaklanan ve şikayetçi olduğum bir ortamdaydım. Ama sonradan öğrendim ki kaynağını dışarıda zannettiğim bu olumsuzluklar aslında içeriden kaynaklanıyordu. Şikayetçi olmak, olumsuzluklara odaklanmak kolaydı. Bunlara karşı harekete geçmek ise zordu. Önceden daha sonuç odaklı biriyken şu anda daha süreç odaklıyım. Yolculuğun sonunda varacağım yerle değil, yolculuğun kendisiyle ilgileniyorum. Ve en sevdiğim hayvan dostlarımızdan bir tanesi de karınca. Bu subliminal mesajla birlikte de bu videoyu bitirmiş oluyoruz. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.